Efendim hepinize merhabalar, selamlar, sevgiler, saygılar. Yepyeni bir açı, yepyeni bir insan topluluğu. Önceki videolarda odada çok sıkışıyorduk. Bu sefer böyle bir açıya geçelim dedik.
Şimdi hiç sıkışmıyoruz. Gayet rahatız şu an.
Bu arada Mars'ın kusuruna bakmayın, kedim. Merhabalar Mars. Böyle olduğu için kusura bakmayın, ses gelebilir. Bu videoda sizlerle birlikte K-pop reaksiyonu vereceğiz. Bu arada Kaan, önceki videodan kardeşim çok konuşmamıştı.
Teşekkür ederim ya. Beni de hatırladın ya.
Merhaba.
O da gelsin dedim.
Merhaba.
Merhabalar. Merhabalar.
Merhabalar. K-pop hakim miyiz?
Abi merhaba.
K-pop. Blackpink in the area.
Ha, merhaba abi.
Okey.
Chaka obachana.
Yapma yapma.
Ama kelimeleri bilmiyorum. Ben İngilizceyi de böyle sallıyorum.
Ha, okey, tamam.
Ey adı,
David Guetta, okey. Sen hakimsin.
Hey sister.
Ben gayet
Geçen videoda yine söylerim nasıl şey yaptılar sana.
gayet iyiyim. Lisa Kalp ben.
Oğlum.
Lisa.
Bu kadar. Lisa adını da öğrendim artık.
Sana aşağıdan sallayanın mı?
Hayır.
Bir de nick veriyor.
Hayır o değil.
Hadi biz bir dakika. Hazırsak biz direkt
Şarkıcının adını.
Şarkıcının ismi mi?
başlayalım. ATEEZ'in Guerrilla şarkısı sizlerle. Ben enerjisini çok sevdim şarkının.
Çok iyi. Bağırdığı yer benim çok hoşuma gitti.
Evet, ben de orada beni aldı.
O vokal bayağı iyi.
O bağırışı böyle, ben brutal giriş beni aldı seni.
Hı hı. Çok.
Ben de katılıyorum.
Müziğe dair hiçbir şey bilmiyor ya kanka.
Ben katılıyorum.
Vokal falan diyorum bir de ben.
Grubu sevdiniz mi?
Ben sevdim.
Ben sevdim. Ben bayağı beğendim.
Bence çok iyi.
Klibe yaptıkları sahneler falan.
Çok iyi.
Arka plan 10 numara.
Şarkının geçişleri çok iyi. Reckol bir anda mesela şarkısını değiştiriyor ya. Onun gibi.
Ha şey, farklı farklı tonlarda gelip şey fark yaratıyor.
O ani... Hı hı. Aynen o tarzı bir anda değiştiriyor ya. O çok hoşuma gitti.
Şöyle söyleyeyim sana, tarzı değiştiren şey ne biliyor musun?
Ne?
Gruptaki her bir üyenin kendine göre bir tarzı var ve herkes kendi verse'ü geldiğinde kendi tarzına göre söylüyor.
Evet, biz önceki videoda bunu fark etmiştik.
Kişilerini seçmiş insanlar.
Evet, değil mi?
Latin İspanyol falan.
Evet.
Baba sen hep niye bir yerini uzatmak zorundasın? Bir sonraki hareket...
Yok o böyle ya böyle.
Yok. Şimdi bacağına dirseğini getirdi.
Yok.
En son bir şey kaldı.
Kral rahat edemedim ya biraz.
Lan oğlum nasıl rahat edemeyesin ya?
Ondan edemedim. Bende skolyoz var abi.
Konumuzla ne alakası var?
Ben kolumu...
Yüzmem gerekiyor abi benim.
<laughs> Gel bana dal o zaman, ne diyeyim yani?
<laughs> Görkem Dalay mı?
Allah Allah.
<laughs>
<laughs> Nasıl dalayım? <laughs> Başla.
Burayı sevmedim.
Evet, burası kötü olmuş.
Dur.
Baba burayı hiç sevmedim ya.
Rap'i sevmedim. Rap girişi oldu.
Evet, rap giriş kötü olmuş.
Ya neyden biliyor musun? Çocuk bence diğerlerine göre ototune az kullanmış.
O kadar böyle agresiften bir anda düşürdü. Rap yükseltmesi gerekiyordu, yükseltmedi.
Ha evet. Aa anladım, okey.
Veya baslar burada değil.
Hype'lı girmedi. Ama belki de bundan sonraki verse'te şarkı düşeceği için, nakaratta ben bilmiyoruz, şarkı düşüşe geçeceği için belki de böyle bir geçiş yapmışlardır.
Aynen.
Ama ani bir düşüş olmuş.
Daha nakarata gelmedik mi?
Hayır.
Ani bir düşüş olmuş.
Oo, Azer Bülbül 3. nakarata geçmişti normalde.
<laughs> Geldik belki de, bilmiyorum hangisi nakarat. <laughs>
Biz de anlamıyoruz ki.
Ben anlıyorum ya, ben artık hakim oldum ya K-pop'a.
Dediğim çıktı, şarkısı oladı, fark ettiniz mi?
Bence olmamış. O geçiş olmamış.
Şarkı çok iyi kanka.
Bence net şekilde olmamış.
Sen kafayı yemişsin lan. Ben bunu dinlerim he.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dinler misin?
Net şekilde olmamış.
Net dinlerim.
Ya bırak yalanı kanka.
Samimi söyle.
Net dinlerim.
Bırak yalanı.
Videoda olduğumuz için değil değil mi?
Hiçbir alakası yok. Vallahi dinlerim. Çok hoşuma gitti.
Yalan söylediğine kalıbıma basarım.
Ben sana şöyle söyleyeyim.
Kalıbına basarsın.
Kalıbıma basarım, kendi kalıbıma.
<laughs> Kendi kendime basarım, beni delirtme.
Kendi kendime basarım. Yalan söylüyorsun.
Şurada bir yerde bir şey vardı.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz sevgili izleyicilerimin, güzel kardeşlerimin hepinize selam. Onların önerdikleri şarkılardan seçtiğimiz için ben bu şarkıların en azından baş kısmına baktım. Hani bir 10 saniyesine, 15 saniyesine baktım. Nasıl giriyor, nasıl bir şarkı? Çünkü bazen bazı şarkılar geliyor. Ay böyle var ya, yani 15 saniyede böyle <gasps> oluyorum.
Harbi.
Evet, özellikle böyle bizi hype'layacak ya da klibiyle alabileceğini düşündüğüm renkleriyle ilk 15 saniyedeki izlenimimle seçiyorum aslında şarkıları. Arkadaşlarım ama tabii ki bizim ekipte sevgili Samet olsun, Tuğçe olsun, bunların hepsini ezbere bildiği için şarkıları Samet ezbere söylüyor.
Şaka yapıyorsun.
O söylediği için tabii ki ondan fikir alıyorum. Bu şarkı güzel midir? İzle abi, tam senlik ya da şöyle böyle diyor.
Harbi o kadar seviyor mu ya?
Sana şöyle söyleyeyim.
Bu hayatı bu kadar seviyor mu yani?
Samet ağır Blackpink'çi. Blackpink'le alakalı paylaşım yapan YouTube kanallarında ya da Blackpink'le paylaşım yapan Instagram kanallarında olur da Blackpink'le alakalı hater bir kitle, atıyorum BTS sevenlerden biri gitti. ATEEZ'i sevenler. İşte ne bileyim bundan önce dinlediklerimiz Stray Kids sevenler gitti. Blackpink zort yaptı böyle. Samet bir kadroları var onların böyle bir toplu.
Genel o şey ya.
Bir saldırıyorlar, diyorlar ki hayırdır oğlum falan filan.
İsimleri ne? Red Blue mu?
Endamın kapatıyor gözüm, inan körüm, sen ateş olma gülüp.
K-pop gruplarında var ama.
Baskın yapıyorlar ya kırmızı olanlar.
Bu
Ciddi ciddi bir şey anlatıyorum ya.
bence çok fazla K-pop grupları bence eleştiriye gelemiyorlar.
Bütün modumu düşürdün ya.
Ben bunun açık ve net kanaatindeyim yani.
Hey ya. Ben mesela şu an bir şey söyleyeceğim ve benim büyük ihtimal içimden geçecekler.
Evet, ben bunu söyledim diye şimdi boku yedim mesela.
Bence anime çizgi film. Tamam mı? <laughs> Tom ve Jerry de çizgi filmdir, anime de çizgi film.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum sonuçta çizilmiyor mu? Çizgi değil mi?
Ya tamam eyvallah.
Tam çizgi dizi.
<laughs>
K-pop Severler Derneği tarafından linçleneceksin şimdi.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. K-pop'la
KPSD.
<laughs>
anime ne alaka? K-pop
Uzak Doğu ikisi de.
Yakın batı mı?
<laughs> Sanki İzmir'den bahsediyorum.
Başlatabilir miyiz abi?
<laughs> Bulgaristan ama.
Ben daha yorum yapmayı düşünmüyorum. Zeplinlerde logoları var.
Evet,
Aa,
Değil mi?
ben de gördüm o detayı.
ben bir şey söylemek istiyorum. Demin arkada çarşı logosu vardı.
Hayır.
Onların logosu mu?
<laughs> Hayır.
<laughs> Harbi misin?
Lütfen devam edebilir miyiz?
Sonda bir tane daha böyle şey yapması lazımdı. Ne oldu lan? Yaptı beni. Çok iyi.
Geliyor mu?
Ne söyleyeyim mi?
Söyle.
Patronun bir şarkısında en son patlatıyor Space Jump'ta.
Evet.
Onun gibi bir şey bekledim bir anda. Veya BG'nin o şey var ya.
O zaman sen ya ATEEZ'in şarkıları gene galiba böyle değil. Sen biraz da Stray Kids'çisin benim gibi.
Evet, bir tık daha böyle
İzledin mi Stray Kids yani benim K-pop videolarını?
izledim. Kanka ben çok çalışıyorum, işten geldim ben.
Yalan parayla olsa, yalan parayla olsa kredi çeker.
<laughs> Abi
Ben bir şey sorabilir miyim?
Yine yalan söyler.
Bir şey söyleyeceğim. Yani biz insanlara diyoruz ki beni izleyin, destek olun falan. Sen yorum?
like atıyorum. Yorum ne yapayım?
Adamı can evinden vurdun be.
Yorum bilmiyorum.
Ya böyle bir şey yok ya.
Adamı can evinden vurdun be.
Ama videoyu izliyorum.
Sen de kendi katıldığın video dışında başka videoya yorum atmadın.
Utan. Utan. Beğeniyorum ama.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
İzliyorum da. İzliyorum da.
Hadi bir sonraki şarkıya geçelim.
Ben bu şarkıyla alakalı bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Söyleyemezsin.
Şu ana kadar dinlediğim en kötü K-pop şarkısı olabilir. Ciddi söylüyorum. Hiç beğenmedim.
Kanka. Vururum bir tane ağzına ya. Nasıl sevmedin lan? Terbiyesiz.
Sen şimdi niye sevmedin?
Hayatımda hiç beni bu kadar almayan bir şarkı görmedim.
<laughs> O zaman İbrahim Tatlıses'ten beni benden alırsan seni sana bırakmamı sana armağan ediyoruz.
Hiç, hiç beğenmedim gerçekten.
Olabilir tabii ki, yani
Şaka yapıyorsun ya.
Şarkı beni almadı.
her müzik sevilecek diye bir şey yok. Tabii ki sana hitap etmemiş olabilir.
Şarkı beni almadı. Bir de klipte kadın olmaması da beni almamış olabilir.
<laughs> Ya.
Hayvan herif ya.
Gerçekten bir şey
<laughs>
Çok pis bir insan.
söyleyeyim mi?
Şaka yaptım.
Var mı bu klipte? Bana onu söylesene.
Şaka yaptım.
Hangisinde?
Bunda var mı?
Aç izle. Evet. Evet, bu şarkı, bu grup bana bir söylendi abi. Bir söylendi. Abi TXT izle, TXT izle.
Good boy gone bad.
Güzel grup. Biraz baktım. Bir bunu izleyelim. TXT'nin Good Boy Gone Bad. Ne oldu? Büyük ihtimalle bir anlamı vardır ama. Güzel bence. İkinci sıraya gelir.
Çok erken konuşuyorsunuz.
Bu da mı bir? Ben ambiyansını çok sevdim şarkının.
Ben şarkıda tek bir yere takıldım.
Klip...
O da yüzlerinde inanılmaz bir oynama var videoda. Fark ettiyseniz bilmiyorum. Çok makyaj var. Bir de videoda muhtemelen klipte efekt konulmuş. Yüzleri çok şey duruyor yani.
Pürüzsüz. Ben size bir şey söyleyeyim. Zaten Kore'de makyaj, kozmetik inanılmaz ileride yani.
Evet.
O yüzden erkekler de kadınlar da kullanıyor diye biliyorum. Özellikle de kliplerde tabii ki makyaj yapacaklar.
Evet, erkeklerin kullandığını biliyorum ama bu zamana kadar izlediğim kliplerdeki en fazla böyle şey olan
Değil, benim o bahsettiğim klibi izlemiş olsaydım büyük ihtimalle bunu az bulurdum. Benim o izlediğim klip gerçekten yani adam yanlışlıkla omzuma falan değse suratını bırakır gider.
benim tek dikkatimi çeken o.
Öyle öyle acayip bir klipti ya.
Şaka yapıyorsun. Ya beni klip çekti sadece.
İzletirim size sonra.
Sadece klip çekti.
Klibin ambiyansı beni çekti.
Evet, klibin ambiyansı güzeldi.
Yine ya şu bak, ben günlük dinler miyim bu şarkıyı onu merak ediyorum. Hayır.
Ha sen öyle bakıyorsun ha, okey, evet.
Aynen. Ben ilk şarkıyı net dinlerim ama bunları dinlemem.
Okey.
Bu arada ilk şarkıyı da dinlemeyeceğine adım kadar eminim.
İsmini ver lan, dinleyeceğim.
Görkem.
<laughs> Hayır lan sen.
Ha, benim ismim.
Ya hayır ya. Başlatabilir miyiz?
Dansları çok iyi bu arada.
Bu arada dansların evet.
Genel olarak K-pop'ta dans muazzam.
Evet.
K-pop'ta iyi, bu grubun dansı bence birçoğundan iyi.
Bilmiyorum, hepsini izlemedim.
Koreografiler falan. Şu zamana kadar izlediklerin üzerinden düşün.
Evet evet. Evet.
Koreografiler falan 10 numara yani.
Evet.
Çok iyiydi.
Güzeldi.
Edis'le kapışır.
5 yıldız.
Danslar çok iyi.
Çok sevdim mesela.
Çok iyiler kanka. Dans konusunda bak şu an top noktadalar bence.
Ama koşamıyorlar.
Hepsi düz tabanmış ondan.
<laughs> Videonun başından beri koşmalarda bir problem var, tamam mı?
<laughs>
Gerçekten bir sıkıntı var. İple tutuluyor gibi hepsi.
Okey.
Ama danslar muazzam.
Ben çok sevdim dansları. Nice.
Dantel detaylı gömleği çok sevdim.
Evet.
Benim de o
Güzeldi.
Çok hoşuma gitti kanka.
dikkatimi çekti. Günlük hayatta giyer misin?
Net giyerim.
Sana almazsam adam değilim.
Allah.
Giyeceksin ama.
Giyeceğim, vallahi giyeceğim.
Tamam, alacağım.
Tamam. Evet, yeni şarkımız Red Velvet Peekaboo. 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 Başlayalım. Kaç yaşında adamsın Furkan abi?
Ya sabahtan beri bana laf ediyorsun, yaptığın hareketlere bak ya.
Başla.
Ben bu grubu hatırlıyorum bu arada.
Ben bilmiyorum.
Aleyna Tilki'nin bir grubu olsa bu olurdu.
Diyorsun.
Yaz şarkılarını artık o yapıyor ya. Yalın malum emekliye ayrıldı.
Ha.
Artık yazın geldiğini Aleyna Tilki bize seslendiriyor. Ulusa çağrı gibi yapıyor. Onun gibi.
Ama hep Cornetto işinin aklına yalın gelecek ama.
Ya hep reklam oluyor bu.
Kardeşim marka verme, marka verme.
Cornetto marka değil ki, Algida marka.
Ne?
Daha çok isim ver ya. Doğulu pizzası.
Siirt perde pilavı.
<laughs>
<laughs> Badem yerine elmas.
Mükemmel.
Yutkunamadım.
Bir şey söyleyeyim mi? Durdursana. Az önceki sahne geldi ya.
Üçümüz de aynı anda sustuk.
Az önce benim tepki verme sebebim şuydu.
Benim gülme sebebim altın kemerde.
Yanımdan şöyle bir ses geldi.
Oha. Harbi yutkunamadın mı?
Yok lan, şey boğazımda bir şey
Yutkunamadım.
Geri alıp bakabilir miyim?
kaldı da.
Çok merak ettim.
Tabii.
Ya bunda mı?
Hı.
Ha. Ya adamı böyle nefes aldırmazlar işte.
Tamam. Tamam doğru.
Ya bu kadar eğlenemezsiniz ya.
Ritim çok güzel lan, beni çok aldı şarkı.
Kıyafetlerini hiç beğenmedim.
Sen bizi kıskanıyorsun.
Ben ne kadar ciddi yorumcuyum ya.
Sen gerçekten şimdi tam yanımda Alaturka All Star Bülent Ecevit.
Aha.
Yo şey, Bülent Ersoy.
Bülent anası. <laughs> İbrahim Erkal. Bak şimdi.
<laughs> İbrahim Erkal. Sevme, sevme.
Ha tamam.
Tutma beni.
En keyifli klip buydu. Net.
En eğlenceli klip buydu.
Evet.
Kesinlikle. Eğlenceli dedik. Ne? Fikrimiz.
Adamın haline bak. Kölelik yapıyorlar orada baksana. Bağlamışlar lavuğu, ağzıyla pasta yiyor.
Neresiyle yiyecek?
Hasta değil bu.
Çatal kaşık yok ama.
Okey.
Günlük hayat dinler misin mesela bu şarkıyı?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Şaka yaptım oğlum.
Aleyna Tilki yerine bunu dinlerim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Uzun yolda dinlerim.
İşte ya herkesi karşımıza aldı bu lavuk ya.
Uzun uzun yolda dinlerim bu arada. Böyle hani <clears throat> böyle orta hızda gittiğin bir arabada böyle uzağa doğru gidiyorsun böyle.
Abi hangi uzun yolda orta hızla gittiğini hatırlıyor musun? Bu zamana kadar.
Güzel olur yani bence. Şu an için onu ben sevdim. Ama ilk şarkıyı bence hala geçemedi.
Evet, ben de sevdim.
Evet, yeni şarkımız Girls' Generation Into the New World.
Mesela bak özellikle şuna dikkat ettim. İsimleri dışarı yazıp şarkıların isimlerini parantez içine alıyorlar.
O İngilizce meali ondan dolayı.
Ondan mı?
<laughs> Girls' Generation.
He, doğru lan.
Girls' Generation'ın Into the World şarkısı.
Özür dilerim. Adamların ana dilini karıştırdım onu. <laughs> Özür dilerim. Ama çok bence güzel bir şey yapmışlar.
Tabii düşünceli.
Yo, onlarda R de yok ya bir de.
Adamlar globale hitap ediyor abi. K-pop globale hitap ediyor. O yüzden böyle.
O şakayı yapmayacağım. Kore'de nasıl R yok?
Hadi.
<laughs> Korece neyiz biz?
Ne?
Kanka!
Ne oluyor ya?
Beyaz Öztürk de Koreliymiş.
Başlat.
Beyazıt Öztürk Koreli ne demek?
Oğlum
<laughs> R'leri söyleyemiyor ya salak herif ya.
Ben şakayı yeni anladım.
bu kumdan sanat yapıyorlardı ya, ona benzer bir görüntü oldu.
90'lar müziği gibi değil mi?
Evet.
Şey gibi.
Liseli bir klip var ortada.
Bir kız grubu vardı ya, beşli şarkı söylüyor. Türk. Neydi onlar?
Hepsi.
Hepsi.
Hepsi 5.
2022'de böyle bir şarkı yapmak bence çok radikal bir karar.
Evet.
Bayağı keskin bir şey yani.
Çok ciddi, çok radikal bir karar.
Bence çocukluklarıyla günümüzü karşılaştırıyorlar falan.
Alakalı. Yani anlamını bilmediğimiz için söylediklerim büyük ihtimal onu yapıyorlar.
Evet yani şey, çocukken de bir şey çizdi.
Çünkü uçurtma, aynen sonra uçurtma muhabbeti falan büyük ihtimalle onlar.
Sonra şey yaptı, uçurtma muhabbeti.
Şarkı da o yüzden biraz 90'lar K-pop var mıydı bilmiyorum 90'larda K-pop ama vardır illaki.
Çok iyi.
Yok abi, gerçekten çok eskiye yönelik hareketler yapıyorlar. Düşük bel pantolon falan var kanka klip.
Hepsi hayallerini gerçekleştirdiğini anlatıyor bence hepsinin.
Bence de.
Bence de.
Çocukluk hayallerinin gerçek oluşuyla alakalı.
Evet.
Sprey yapılıyorum ya.
Bence biz anlamıyoruz ama bence çok duygusal bir şarkı.
Anlamlı. Evet, bence de.
Çok duygusal bir şarkı bence.
Bence şarkının başarılı olduğunu gösteren bir şey bu. Sözlerini anlamadan ifadelerle, kliple ve duyguyla onu bize aktarabiliyor olması kesinlikle bu şarkının bence evrensel bir şarkı olduğunu gösteriyor.
Evet. Duyguyu anlamak. Evet.
Yani herkese hitap eden bir şarkı.
Çok
Güzel. Ama diğerleri mesela hitap etmeyebilir. Sana bir şey söyleyeyim mi? 2022'de yapılmış bir şarkı yazıyordu ya aşağıda. Koreliler farklı bir takvimi kullanıyor olup bunun aslında 20 yıl
1957'ymiş değil mi?
geriden gelen bir şarkı olduğunu düşünsenize. İnanılmaz patladık aslında.
Old school K-pop diyebilir miyiz?
Evet, biraz old school K-pop denilebilir. Eski bir K-pop havası var. Yeni şarkıya geçelim. Sıralama, ben bu arada birinci şarkıyı seçeceğim. <clears throat> Aa, bir dakika. Idol diye mi okunuyordu? Guidle de mi?
Hadi oku bakayım abi.
Guidle. Ya.
Nereye kaydılayım? <laughs>
Guidle'ı Guppak ile nasıl nasıl dedim.
Nasıl dedin?
<laughs> Tamam, yapma yapma, azıtma.
Çağımız kıyasın.
I-DLE'ın Tomboy şarkısı. Umarım ismini doğru okumuşumdur arkadaşlar.
Özür dileriz.
Kusura bakmayın, bölmüşler şarkıyı. Böyle G'yi parantez içine alıp I'yı parantez dışı yapıp iki kare açılımı gibi bir şey yapmışlar ismini.
Şey gibi. Gıdle.
Guidle.
Belki G'yi hepsine dağıtmamız gerekiyordur.
Guidle. <laughs>
<laughs> Parantezi birbirine dağıtalım. Gı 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 gı.
Güzel şaka.
Tamam.
Bak tebrik ediyorum, güzel şaka.
Güzel espri. Güzel.
Güzel şaka.
Çok iyiydi.
Matematiksel espri.
Güzel şaka.
Çok iyiydi.
Düşündürdü. Başlat. Tomboy.
Bu müzik güzel. AC/DC şey olması çok ilgimi çekti bu arada. Fular gibi bir şey vardı orada.
O hayvan herif nasıl kızın kıyafetini tekte anladı?
Ben detaylara dikkat ediyorum. Ben sizin gibi ekrana bakmıyorum öyle yani.
Biz şarkıyı dinlemek için geldik kardeşim buraya.
Biz şarkıyı ve bizde yarattığı hissiyatı.
Ben de ama tamam da biraz da detaycı olmak lazım arkadaşlar.
Gerçekten kızın suratına ve ne yaptığına çok daha fazla dikkat ettim.
Ben kırmızı silahı çok sevdim mesela.
Evet, kırmızı silah buzun içinden çıkarttı, o çok iyiydi.
Çok iyiydi.
AC/DC şeyi hoşuma gitti benim.
Belki de değildi, biliyor musun?
AC/DC. Gel hemen geri aldım sen.
<laughs>
AC/DC şey olması çok ilgimi çekti bu arada. Kıyafeti güzel.
Bence de.
Bir şey söyleyeceğim. Üzerindeki kayı mı?
Nereye kayayım? Hep aynı espriyi yapacağım.
Şakamatik.
<laughs> Bilmiyorum.
Şuraya şu köşeye şakamatik koyun.
Bilenler bilir. Benim dönemimden olanlar bilir. Kayı Beyblade'de. Ama Kayı değilmiş ya. Şimdi burada durdurunca gördüm. Kayı değilmiş.
<laughs> Kayı boyu.
Bir şey söyleyeceğim. Ben şu an K-pop kitlesini kendime düşman... Ya da beni daha çok sevip bunları sevmeyeceksiniz ve bir sonraki videoda diyeceksiniz ki bunlar gelmesin.
Ve ben şaka yapıyorum ya.
Bunun için mi peki mesela bunu mesela bir dahaki videoda abim bizi çağırmasın diyerekten mi böyle bir
Hayır canım, beni bir daha çağır, ne güzel eğleniriz, şaka yapıyorum ya. Her şeyi ciddiye almasınlar ha bunlar da. Fırlatacağım şimdi terliği üstlerine. <laughs> Allah Allah ya.
Sen bir şey
atar da yapıyor.
Şakaya da gelmiyorlar ya.
söyleyeceğim. Niye bu kadar gerginsin?
Boş gerginler onlar ya. Hep ben korkacak mıyım kardeşim her şeyden?
Sen çok gerginsin. Şadak kadak sus, videoyu izle.
La havle ya.
Okey.
Gerginleşme. Aa, güzel güzel şeydi bu arada. Kaçırdınız bak orayı.
Sus artık.
Evet. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Görkem'in dediği AC/DC vurgusu biz görmedik ama olabilir çünkü müziğin ritmi AC/DC'yi anımsatıyor. Devam.
Cahil.
Bana öyle bir hissiyat verdi bu arada arkadaşlar.
Bak tişörte bak.
Aa evet, AC/DC yazıyor tişörtte.
AC/DC.
Doğru bak, müziğin ritminde de AC/DC havası var bu arada.
Şöyle şeyleri yakalıyorum.
Güzel yakaladın ama ben de güzel tamamladım.
Bak gerçekten yakalıyorum. Yakalıyorum ama.
Ama ben de güzel tamamladım.
Evet.
Evet.
Çok iyisiniz ikiniz de, teşekkür ederim.
Çok iyi. Beni aldı şarkı. Barbie ve Ken özellikle seçilmiş büyük ihtimalle.
Elvis Presley'di o.
Odayı çok sevdim bu arada.
Evet.
Net bir.
Evet, net bir.
Ben bitmesin falan istedim yani.
Şimdi şöyle, aslında sen bir önceki şarkı için demiştin ya ne demek istediğini anladık diye.
Evet.
Ondan itibaren birçok şarkıyı öyle düşündüm. O açıdan bakmaya çalıştım. Cidden bir tek o şarkı öyle anlaşılıyor.
Evet.
Zaten bir sonraki şarkı oydu.
Bir önceki.
Bu şarkıydı. Ondan sonra...
Öncekileri de öyle düşündüm.
Ha.
O şarkıdan sonra ondan öncekileri de düşündüm.
Ben bu şarkıyı birinci, ikinci sıraya ATEEZ'i koyuyorum.
Ben de birinci sıraya koyuyorum.
Ben işte bunu bir, en baştakini de iki yapıyorum.
ATEEZ. Evet arkadaşlar, umarım severek izlemişsinizdir. Ben kardeşlerimle bir video çektim. Çok zor bir video oldu. Umarım yayınlayabilecek bir şeyler bulabilirim videonun içinden. Oğlum yani böyle inşallah bir şey çıkar.
Bence her saniyesi yayınlanmalıydı onun.
Yani her sahnesi yayınlanırsa kanalı kapatır gideriz.
Kamera arkası güzel olabilir bu arada.
Kamera arkası güzel olur ama video güzel olmaz.
Evet.
Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalın izlenme oranının %95'ini abone olmayanlar oluşturuyor. Özellikle de K-pop videolarını. Sizleri kanala abone olmaya davet ediyorum. Diğer videolara da lütfen göz atarsanız sevinirim.
Bence de bu arada.
Her hafta cumartesi ya da pazar günleri yeni video geliyor kanala. Desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Sizleri çok seviyorum. Çok sağ olun her şey için. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum ve yörüngeden ayrılmayın diyorum. Bye bye.
Görüşmek üzere.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.